Herkese merhaba, YouTube yemek kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Ramazan pidesi yaptım. Onun tarifini vereceğim. Ben bu videoyu çoktan da çekecektim aslında. Biraz geç oldu çekmem. Bayağı bir talihsizlikten dolayı her tam çekeceğim zaman <laughs> vazgeçiyordum. Yani çok zor yerlerden dolayı. Şimdi Allah'a şükür kısmet oldu, çektim. Ee, başka ne diyebilirim? Aynen, artık dışarıdan ekmek almaya son, dışarıdan aldığınız taş gibi ekmeklerden ekmekleri son diyebilirim. Şu an yumuşacık gördüğünüz gibi şuradan. Hadi yakından da göstermek istiyorum sizlere. Şu an pidelerimi ben yaptım. Tarife geçmeden önce sizlere göstermek istiyorum. Yani şu yumuşaklığını gö- görebiliyor musunuz? Bir yumuşak bir ekmeğimiz olsun istersiniz değil mi? Ben iki tane yaptım. Bunu da göstermek istiyorum. Buna yumurta sürmedim. Ne yumurtası ya? Buna susamla e, çörek otu serpmedim. Sonradan geldi çörek otuyla şey. Buldum. Fırın içinde serptim aslında, fırın içinde. Ama yapışmadı. Yani yumurta piştikten sonra üzerindeki serptim, olmadı. Ama ikincisinde serptim. Ee, aynen şu an fazla uzatmak istiyorum tarife geçmek için ama nerede kaldığımı unuttum ben. Aynen şu an içini de göstermek istiyorum sizlere. Şu an içini de göstermek istiyorum. Ya gerçekten çok güzel bir ekmek oldu. Artık dışarıdan ekmek almaya son diyebilirim. Diyorum. Bakın çok iyi yani. Şunları atmayacağım bu arada, yiyeceğim. Yanlış anlaşılmasın. Ee, şimdi hemen tarife geçeceğim. Tarife geçelim. Videomu izlerseniz, bana destek olmak istiyorsanız videoyu sona kadar izleyip beğenip yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz ve ben çok mutlu olurum. Çok teşekkür ederim şimdiden. Hadi hemen tarife geçelim. Umarım beğenirsiniz. Umarım beğenirsiniz dediğim gibi. Beğeneceğinizden eminim çünkü. İnşallah da beğenirsiniz yani. Diyecek bir şey bulamıyorum. Yani bayağı kafam karıştı benim, bilmiyorum. Yani bilmiyorum. <laughs> Çok boş yaptım galiba. Kusura bakmayın, özür diliyorum. Bilmiyorum. Hemen tarife geçelim. Umarım beğenirsiniz. Başka bir şey demiyorum. Ekmeğimizin hamuruna geçiyoruz şu an. E, yarım yemek kaşığı tuz koyuyorum. Ve kabımın içine iki yemek kaşığı kuru maya ekliyorum. Ve üzerine iki su bardağı ılık su ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum mayamın çözülmesi için.
Karıştırdım. Şu an gördüğünüz gibi e, koyduğum maya zaten fazla dolu değildi, yani kaşıklar fazla dolu değildi. Mayayı fazla eklememeye dikkat edelim. Durmuyor şu kaşık. Ve şimdi un eklemesine geçiyoruz. Bir su bardağı un ekledim. İkinci bardağı da ekledim. Üçüncü bardağı da ekledim. Dördüncü bardağı da ekliyorum. Karıştırıyorum şu an. Tuz miktarını siz ayarlayıp çoğaltabilirsiniz. Ama benimki yeterli. Bu arada e, tarifini videonun açıklama kısmındaki link şey, açıklama kısmına ekleyeceğim. Unum yetersiz geldi. dört un. dört su bardağı un. iki su bardağı su. Yetersiz geldi. beşinci su bardağı da ekliyorum şu an. beşinci bardağı da ekledim. Şu an elimle yoğuracağım hamuru. Suyun ılık olduğuna dikkat edelim. Hamurumuzun daha çabuk e, mayalanması için ve ekmeğimizin daha yumuşak olması için. beş su bardağı un da yetersiz geldi. Şu an yarım bardak daha ekliyorum. beş buçuk bardak yeterli geldi bence. Bu kadar yeterli.
Hamuru yoğurdum. Hamur hala ele yapışan bir hamur. Gördüğünüz gibi. Yani bayağı yumuşak ve ele yapışan. Şu an bunu kapatıp üstünü kapatıp mayalandırmaya bırakıyorum. Ne kadar mayalandırdığımı da size söyleyeceğim. Şu şekilde üzerine kapattım. Şu an mayalandırmaya bırakıyorum bunu. Hamuru mayalandırdım. Yaklaşık on beş yirmi dakikadır mayalandı hamur. Nasıl mayalandırdım? Ee, balkonda güneş olduğu için balkona aldım. Üzerine siyah bir bez örtüp güneşte mayalandırdım. on beş yirmi dakika. Eğer güneş yoksa önce fırını elli derecede ayarlayıp ısıtıp fırın içine koyabilirsiniz. Şimdi geldi hamuru toparlamaya. Az bir şey un koydum. Ve hamuru toparlıyorum şu an. Hamuru iki eşit parçaya bölüyorum. Ve bunları bir beze yapacağım şu an.
Dediğim gibi hamur ne kadar yumuşak olursa ekmeğiniz o kadar yumuşak ve daha güzel olur. Koydum diye oraya. Siz ne kadar ekmek yapacaksınız e, azaltıp çoğaltmak size kalmış.
Kız. Gideceğim
Eğer varsa tepsinize bir tane yağlı kağıt koyun. Eğer yoksa da hiç sorun değil. Koyabilirsiniz. Ondan sonra un, yağlı kağıdın üstüne biraz e, un serpeceğim. Serptim. Fırın ekmeği gibi olsun. Eğer dediğim gibi yağlı kağıdınız yoksa üzerine bir tane un serpebilirsiniz. Bir tane tek. Ve birinci bezeyi alıyorum. Açacağım bunun üzerine. Ve açıyorum şu an ekmeğimi. Hamur çok yumuşak, ne güzel, çok güzel gördüğünüz gibi. Hamuru şu şekilde açtım. Fazla kalın değil, gördüğünüz gibi fazla ince açmayın, ben biraz dalmışım. Fazla ince açmamaya dikkat.
Ekmekçi geldi.
Ee, şu an üzerine bir bezle örtüp tekrar mayalandırmaya bırakıyorum. Tepsi mayası gelmesi için.
Ekmekçi geldi, ekmekçi.
Ben bunu da güneşe götürüyorum. Güneşte mayalandıracağım. Aynı tepsi, aynı bezi, aynı tepsiyi şey yapıyorum. Yine onu şey yapıyorum tepsiye. Dilim düştü buradan. Bezeyi de göstersin mi? Bu da bayağı kabardı. Şurada aynı şekilde e, açıyorum. Siz ister yuvarlak ister tamamen size kalmış şeklini.
Aynı şekilde bunu da açtım ve aynı şekilde bunun da üstünü temiz bir bez ile kapatıp tekrar tepsi mayası gelmesini bekleyeceğim. Ben bunu da şu an güneşe götürüyorum. Güneşe çıkardım, gördüğünüz gibi dediğim gibi tepsi mayasını e, şey yapmayalım, atlamayalım. En önemli kısmı mayalandırma kısmı. Şu an tepsi mayasının gelmesini bekleyeceğim. Hamurum mayalandı, yaklaşık yirmi yirmi beş dakika mayalandı. Şimdi üzerine bir tane yumurtayı beyazıyla ve sarısıyla çırptım, üzerine süreceğim. Yumurta sürmek istemeyebilirsiniz. Üzerine yoğurt ya da süt sürmeye, hiçbir şey de sürmeyebilirsiniz. Yağ da sürebilirsiniz. Zeytinyağı. Dur. Ve şimdi tırnaklama kısmına gireceğiz. Şekil verme kısmına. Ne durduruyorsun ama?
وين المكان؟
Şu şekilde yaptım. Şimdi önceden ısıtılmış iki yüz derece fırına gönderiyorum. Bu da aynı şekilde kaplarda diğeri fırından çıkmaya çıktıktan sonra biz bunu şekil vereceğiz. Çünkü şekli bozulur. O diğerini fırından çıkardıktan sonra buna şekil verip fırına göndereceğiz. Ee, ekmeği fırından çıktı. Bu ilk ekmeğim buydu. Susam serpmemiştik. İkinci ekmeği ben susam serptim. Gördüğünüz gibi gerçekten harika bir ekmek oldu. Dediğim gibi bayağı yumuşak. Ee, bu yeğen sar mısın? Kafam kayısı, nerede kalmıştık? Ee, dediğim gibi bakın yani dün ekmek almıştık. Taş gibi ekmek aldık. Yani üzeri taş gibi. Bu daha hala sıcak olduğu için bakın yani yumuşaklığını görüyorsunuz. Bayağı iyi bir ekmek. Şöyle göstereyim. Yani tam ağza layık diyebilirim. Bu da ikinci ekmeğim.
Gördüğünüz gibi hala yumuşacık bir ekmek. Dediğim gibi eğer tarif, tarife birebir uyarsanız bu kadar yumuşak bir ekmek yapabilirsiniz. Yani alta unlar, un sistemi dersiniz. Sorun değil o. Yani videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup zili açarak yeni attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. Çok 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 teşekkür ederim videomu buraya kadar izlediğiniz için. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.